Arkadaşlar merhaba. Gitti Gidiyor sitesinden satın almış olduğum Catfiller marka avuç içi taşlama motoru dün geldi. Kutu içeriğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kutuyu açtığımda içinden şöyle bir iş eldiveni çıktı. Burada taşlama motoru. Şöyle bir koruyucu, disk koruyucu muhafaza demiri. Bir tutacak ve bir anahtar çıktı. Kutunun içinde herhangi bir koruyucu ambalaj malzemesi bulamadım. Çok özensiz koyulmuş kutuya ve zaten geldiğinde kutunun içerisinde taşlama motoru sallanıyordu. Kutunun içerisinden herhangi bir kullanma kılavuzu, faturası ve garanti belgesi çıkmadı. Aslında yasa gereği bu üçünün de olması gerekiyor. Ayrıca dördüncü bir belge var ki menşe şehadetnamesi. Bu menşe şehadetnamesini satın almış olduğumuz ürünün ithalatçı firmasının veya üretici firmasının vermesi gerekiyor. Ürünün hangi ülkede yapıldığını veya nereden ithal edildiğini öğrenmemiz için gereken bir belge. Bunun bir fotokopisini size verme zorunluluğu var. Bunu bilme hakkınız var. Bu detaylara neden girdim? Çünkü Catfiller marka ürünü açtığımda bir şey dikkatimi çekti. Bu ürünün Alman olduğu söylendi. Fakat kutuya baktığımda burada Made in German yazıyor. Made in German demek Alman demek ama Almanya'da üretiyor anlamına gelmiyor. Almanya olması için sonunda bir Y olması gerekiyor. Made in Germany olması gerekiyordu. Burada bir imla yazım hatası var. Bundan dolayı ürünü incelediğimde daha farklı bir şeyle karşılaştım. Bakın şurada bir etiket var. Bu etiketi kopartmışlar. Yapışkanları hala burada. Kağıttan şu altına Catfiller Made in Germany diye ve ürünün özelliklerini, devir hızını, wattını yazan özellikleriyle beraber şuraya bir kağıt yapıştırmışlar ama bu sıradan bir kağıt. Öyle çok fazla özelliği yok. Sonradan yapıştırıldığı belli. Zaten şuradan da etiketin kopartıldığı belli. Muhtemelen Çin yapımı bir malzeme, bir ürün. Çünkü ben bunu 169 liraya aldım. Böyle bir marka bir ürün almak isteseniz 450-500 liradan aşağı alamazsınız. Dolayısıyla bu yapılan bir suç. Catfiller markası kime ait? Gerçekten Alman mı diye araştırma yaptığımda gerek Almanya'da yaşayan arkadaşlarımdan gerekse internet üzerinde yaptığım araştırmada Catfiller diye bir markaya rastlamadım Almanya'da.
Fakat Türk Ticaret Net'in sayfasına girdiğimde orada Catfiller markası 2018 yılında Behlül AK adında bir vatandaş tarafından tescil edilmiş ve Anadolu yakasında bir firma görünüyor. Daha doğrusu bir şahıs firması görünüyor. Ama bu firma dediğimiz gibi Almanya'da bulunmuyor. Ürün de Almanya'dan gelmemiş. Bu konuyla ilgili Ticaret Bakanlığı'na bir yazı yazacağım. Bir suç duyurusunda bulunacağım. Ticaret Bakanlığı Dış Ticaret Müdürlüğü var. Eski Atatürk Havalimanı'nın içerisinde bulunuyor. Bununla ilgili sorumu bilgi edinme yasası ile ilgili olarak bir soru soracağım ve neden bu ürünün Almanmış gibi Türkiye'de satıldığını onlara da soracağım. Faturası gelmediği için Maliye Bakanlığı'na da bilgi vereceğim. Ayrıca cayma hakkımı kullanacağım tabii ki 15 gün içerisinde ürünü iade edeceğim. Bir de Cumhuriyet Savcısına sahtekarlıkla ilgili bir dilekçe vereceğim. Savcılık uygun görürse bir ceza davası da açar. Konuyla ilgili detaylı bilgileri sizinle daha sonra paylaşacağım. Bu tür olaylarla çok karşılaşıyoruz. Elimizden geldiği kadar mücadele edelim. Ben elimden geleni yapıyorum. İnşallah bununla ilgili güzel sonuçlar elde edeceğim ve onları da tekrardan sizinle paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evde kalın, sağlıklı kalın, sağlıklı günler. Teşekkürler.